Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in birlikteliğinin bozulmasını istemiyorsanız, İkbal ve Zuhal'in yaptığı kötülüklerin kendilerinin de başına gelsin istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman ve Seher'i aldıkları hangi haber sevindirecek? Ali Kiraz'la olan ilişkisini ne zaman ilerletecek? Yaman gerçekleri öğrendikten sonra nasıl hareket edecek? İkbal ve Zuhal konaktan gidecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman ve Seher Yusuf'u hastaneye götürecekler. Artık herkes için zor bir zaman başlayacak. Yaman Yusuf'u tedavi ettirmek için Amerika'ya götürmek istediğini söylemişti. Seher de Yusuf'un en iyi yerlerde tedavi olması için ben de sizi bırakmam demişti. Önümüzdeki bölümde Yaman ve Seher Yusuf için hazırlıklara başlayacaklar. Seher ise Yusuf artık tedaviye başlayacağı için çok mutlu olacak. İkbal ve Zuhal ise bu haberi duyduklarında oldukça üzülecekler. Çünkü Zuhal ve İkbal onların yurt dışına gidip onların artık dönmeyeceklerini düşünecekler. Bu yüzden İkbal ve Zuhal onların yurt dışına gitmemesi için her şeyi yapacak. Ama büyük ihtimalle Seher yurt dışına gitmeden önce farklı bir gelişme olacak. Bu yüzden Yaman ve Seher Yusuf için Türkiye'de kalıp tedavilere burada başlanmasına karar verecekler. Böylece sonunda Yusuf tedavi olmaya başlayacak. Yusuf tedavi oldukça iyileşmeye başlayacak. Ama diğer yandan da Yusuf'un psikolojisi bozulacak. Çünkü Yusuf'un saçları dökülecek. Yaman ve Seher de bu durumdan dolayı çok üzülecek. Tabi Yaman Yusuf için bir karar alacak. Yaman tüm konaktakilerle beraber saçını kesecek. Yusuf da Yaman ve Seher'in saçını kestiğini görünce korkmamaya başlayacak. Seher ise Yusuf'un durumundan dolayı çok üzülecek. Yaman da Seher'in üzüldüğünü görünce ona destek olmaya çalışacak. Yaman Seher'e destek olmak istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü ya hala Yaman sahte dosyalara inanmakta. Bu yüzden Yaman Seher'e güvenmemekte. Eğer Yaman Seher'e güvenmemeye devam ederse bu onun sonu olacak. Seher bir daha asla Yaman'a dönmeyecek. Onun için Yaman'ın bir an önce gerçekleri araştırması gerekecek. Ama Yusuf'un sevgisi Yaman ile Seher'i yeniden bir araya getirecek. Yani Seher ve Yaman yeniden birlikte olacak. Zuhal ise onların birlikte olduklarını görünce sinir krizleri geçirecek. Ve Zuhal yeniden Seher'e zarar vermeye çalışacak. Büyük ihtimalle Zuhal, Seher'in Yaman'dan ayrılması için bir plan yapacak. Zuhal bu planından İkbal'e bahsetmeyecek. Çünkü Zuhal İkbal'in kendisine engel olabileceğini düşünecek. Önümüzdeki bölümlerde Zuhal Seher'e sahte dosyalardan bahsedecek. Seher ilk başlarda Zuhal'e inanmayacak ve Seher Zuhal'in söylemiş olduğu sözleri dinlemeyecek. Ama Yaman'ın Seher'e olan kini yeniden başlayacak. Yaman Seher'in yine Selim ile görüştüğünü sanıp ona çok kızacak. Seher de Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlayamayacak. Yaman bu süreç içinde Yusuf'tan gizli Seher'e kötülükler yapacak.
Yaman Seher'in psikolojisini bozup onu duygusal yönden yıpratacak. Seher de Yusuf için ona katlanmak zorunda kalacak. Sonradan Seher dayanamayıp Yaman'dan hesap sormaya gidecek. Seher Yaman'a neden kendisine kötü davrandığını soracak. Yaman ilk zamanlar Seher'e bildiklerini anlatmayacak. Ama sonradan Yaman bu olanlara dayanamaz hale gelecek. Bunun sonucunda da Yaman sahte dosyaları Seher'e gösterecek. Seher sahte dosyaları gördüğünde gözlerine inanamayacak. Seher hemen kendisinin onu aldatmadığını söyleyecek. Yaman ise Seher'e asla güvenmeyecek. Yaman'ın gözlerine inen bu yalan perdesi gerçekleri görmesine izin vermeyecek. Yaman Seher'e katlanamadığı için onu konaktan kovmayı isteyecek. Ama Yusuf hala iyileşmediği için Yaman geri adım atacak. Ayrıca Yaman sosyal hizmetlerden Yusuf'u daha alamadı. Bu nedenlerden dolayı Yaman Seher'e katlanmak zorunda olacak. Yusuf'un durumu ise gün geçtikçe kötüleşecek. Doktorlar ise Yusuf'a uygun iliği hemen bulunması gerektiğini söyleyecek. Uygun iliğin bulunmaması dahilinde Yusuf'un öleceğini belirtecekler. Yaman ve Seher de bu nedenle yeniden bir araya gelecek. Tüm konaktakiler Yusuf'a uygun iliğin bulunması için çaba gösterecek. Ama bir türlü Yusuf'a uygun ilik bulunmayacak. Büyük ihtimalle Yaman Arif Baba'dan yardım isteyecek. Arif Baba ise Yaman'ı hiç belli ettirmeden bir öğütte bulunacak. Arif Baba her zaman bir umudun olduğunu söyleyecek. Yaman ise bu sözler üzerine yeniden umutlanacak. Arif Baba ardından Ali'den yardım isteyecek. Ali de Arif Baba'yı kırmayıp hastaneye gidecek. Ali hastaneye gidip ilik bağışında bulunacak. Ardından Ali kendi iliğinin Yusuf ile %100 uyumlu olduğunu görecek. Ali bu durumdan çok şüphelenecek ama Yusuf'un bir an önce ameliyat olması gerekecek. Ali de bu haberle her şeyi unutup iliğini Yusuf'a verecek. Doktorlar ise Ali'nin Yusuf'a ilik bağışında bulunduğunu söylemeyecek. Zuhal ve İkbal ise bu durumu kendi lehlerine çevirmeye çalışacak. Büyük ihtimalle Zuhal ve İkbal Selim'i arayacak ve Selim'e Yusuf'un durumundan bahsedecek. Selim ilk başlarda İkbal ve Zuhal'in dediklerinden hiçbir şey anlamayacak ama sonradan Selim İkbal ve Zuhal'in planını anlayacak. Sonradan Selim ve İkbal bir sahte belge hazırlayacak. Bu belge Selim'in ilik bağışında bulunabileceğini gösterecek. Selim bu belgeyle Seher'in yanına gidecek. Seher bu belgeyi görünce gözlerine inanamayacak. Çünkü Yusuf'un iyileşeceğini düşünecek. Seher Selim'e çok teşekkür edip hastaneye gitmeyi teklif edecek. Ama Selim bir şart ile Yusuf'a iliğini vereceğini belirtecek. Selim Seher'e Yaman'dan boşanmasını isteyecek. Seher ilk başlarda Selim'in bu isteğini kabul etmeyecek. Ama sonradan Seher Yusuf için Selim'in isteklerini kabul edecek. Selim de Seher'i kandırıp ilik bağışında bulunacağını söyleyecek. Böylece İkbal ve Zuhal Yaman ve Seher'i ayırmayı başaracak. Önümüzdeki bölümlerde Yusuf'un ameliyatı olacak. Herkes Yusuf'un ameliyathaneden sağlıklı çıkmasını bekleyecek. Doktorlar ise Yusuf için ellerinden geleni yapacaklar. Bunun sonucunda da Yusuf ölmeyip kurtulacak. Ama Ali kafasındaki soruların bir türlü cevabını bulamayacak. Ali Yusuf'un kendisiyle nasıl bir kan bağının olduğunu sorgulamaya başlayacak. Ardından Ali gerçeklerin peşine düşecek. Ali gerçeklerin peşine düştükçe bazı bilgilere ulaşacak.
Ali annesinin babasıyla evlenmeden önce başka evli olduğunu görecek. Ali bu bilgiyi öğrenir öğrenmez Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba ise sonunda Ali'ye tüm gerçekleri anlatacak. Ali gerçekleri öğrendiği için dünyası başına yıkılacak. Çünkü nasıl olur da Yaman ile kardeş olduğunu düşünecek. Ali ardından Yaman'ın yanına gidip kardeş olduklarını söyleyecek. Yaman ilk başlarda Ali'ye inanmayacak. Sonradan Arif Baba Ali ve Yaman'a gerçekleri söyleyecek. Gerçekler ortaya çıkmış olsa da Yaman Ali'yi kabullenmeyecek. Yaman annesinin Ali yüzünden kaçtığını sanacak ve Yaman Ali ile kardeş olmayı değil düşman olmayı tercih edecek. Seher ise Selim'e bir söz verdiği için Yaman'dan ayrılmak isteyecek. Seher Yaman'a karşı kötü davranacak. Yaman bu olanlar üzerine Seher'den bir intikam almaya çalışacak. Büyük ihtimalle Yaman Zuhal ile birlikte olarak Seher'i cezalandırmak isteyecek. Eğer Yaman bu hatayı yaparsa ömrünün sonuna kadar Seher'i kaybedecek. Çünkü Seher Zuhal ve Yaman'ın birlikte olduğunu görecek. Seher Yaman'ın kendisini aldatmasıyla ona dönmeme kararı verecek. Seher Yusuf'u kendisiyle götürmeye çalışsa da bunda başarısız kalacak. Çünkü Yaman Yusuf'u asla Seher'e vermeyecek. Hatta tam o sırada sosyal hizmetler Yusuf'u Yaman'a verdiğini açıklayacak. Seher de eli boş bir şekilde konaktan gitmek zorunda kalacak. Seher konaktan kovulduğu için nereye gideceğini bulamayacak. Seher ardından Nadire anneyi hatırlayacak ve Seher Nadire annenin yanına gidecek. Nadire anne Seher'in perişan halini görünce çok korkacak. Ardından Nadire anne Seher'e ne olup bittiğini soracak. Seher de tüm olanları anlatacak. Fırat ise bu olanları duyunca çok sinirlenecek. Fırat hemen Ali'nin yanına gidip olan biteni ona söyleyecek. Ali de bu haber üzerine Yaman'a bir kat daha kızacak. Ali ardından Yusuf'u geri almak için Yaman'a dava açacak. Ayrıca Ali, Fırat ile birlikte gerçeklerin peşine düşecek. Seher de Yusuf'u almak için her yola başvuracak. Önümüzdeki bölümlerde Yusuf'un velayet davası başlayacak. Yaman bulduğu kanıtları mahkemeye sunacak. Böylece Yaman şimdilik Yusuf'un kendisine kalmasını sağlamış olacak. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Kiraz gün geçtikçe Ali'ye aşık olduğunu anlayacak. Ali ise Kiraz'ın hareketlerinden kendisine aşık olduğunu anlayacak. Ali'nin bu aşkı görmesi onda büyük bir sevinç yaşatacak. Ali Kiraz'ın boş bir anını kollayıp ona evlenme teklifinde bulunacak ve onu çok sevdiğini dile getirecek. Kiraz ilk başlarda kulaklarına inanamayacak ve hemen orayı terk edecek. Sonradan Kiraz bu evlenme teklifini geri çevirecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Ali ise Sultan Ala ile konuşup Kiraz ile evleneceğini söyleyecek. Sultan Ala bu evliliğe karşı çıksa da sonradan bu evliliği onaylayacak. Kiraz bu yaşananların ardından Ali'nin evlenme teklifini kabul edecek. Ali ise sevinçten havalara uçacak. Yani sonunda Kiraz ile Ali de evlenecek. Peki sizce Yaman dedektiften gerçekleri öğrendikten sonra ne yol izleyecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.